Ne yapıyorsun Buğlem?
Anne, bugün kardeşime şey yapabilir miyim makyaj?
<laughs> Annem. <laughs> Tamam yap. Sepetin içinde ne var? Bir bakayım.
Makyaj malzemelerini dur, tanıtacağım, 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 bakma.
Tamam, bize tanıtacakmış. Birazdan bakacağız ne varmış.
Bakma.
Bebeği de nasıl giydirmiş, bak bak bak. Oo, bir de toka takmış.
Bakma.
Tamam, hadi bakalım. Başla. Nasıl makyaj yapılıyormuş?
Önce tanıtıyorum.
Sen makyaj yapmasını biliyor musun Buğlem?
Biliyorum. Beceriksiz miyim?
Bilmem. Çok mu beceriklisin ki?
Bir bu.
Ne yapıyoruz onunla?
Önce bakımla başlıyoruz ya.
Bakımla başlıyormuşuz. Bak sen. Bak sen.
Bir tane parfüm.
Tamam. Sonra parfüm en son. Yani makyaj bittikten sonra en son parfüm sıkılır.
Evet. Krem.
Tamam. Eyvah.
Şöyle, şöyle ters koyayım da. Arkadaşlar görsün. Düz mü?
Evet, düz.
Bir kirpik şeyi
İyi de bebeğin kirpiği var mı ki?
var. Kirpik.
Tamam. Başka ne varmış? Bakayım o sepetin içinde.
Fondöten.
Fondöten. <laughs>
Ya anne, ben bilmiyorum. Fondöten.
Tamam. Evet, bir fondöten arkadaşlar.
<laughs> Fondöten. Bir rimel.
Rimel. Bak hepsinin de adını biliyor. Görüyor musun?
Bir patlıcan yüzük.
Parmağına olur mu ki onun?
Bilmiyorum.
Neyse, dene bakalım bir tane. Evet.
Bir ruj.
Tamam. Rujumuz da tamam. Ne bitmezmiş.
Bir daha rimel.
Ne bitmezmiş Buğlem.
Rimel sabitleyici. Bu siyahlatıcı. Bu da
Bu ne işe yarıyormuş?
ne iş mi?
Evet.
Bu renk. Renk.
Ha, renk mi veriyor?
Mor renk. Evet. Simlettiriyor. Simlettiriyor. Bir pamuk.
Tamam, hadi başla bakalım.
Limon.
Bir de nasıl bir bebeğe makyaj yapacaksın onu çok merak ettim şu an.
Çok güzel. Çam. Evet.
Hadi.
Ben bir şey unuttum. Göz farı yapmayı unuttum.
Neyse, farsız olsun bu da.
Sade olsun.
Olmaz mı?
Sade olsun.
Bence de sade olsun, doğal olsun. Bu kadar şeyle de nasıl doğal olacaksa.
Evet. Bebek de uyuyor galiba.
Uyumuyor. Yatınca şey oluyor. Anne yapamadım.
Böyle şuradan tut sen. Tut. Şurasını tutsana Buğlem.
Neyse.
Tam bunu takma o zaman.
Ya olmuyor.
Tamam, şimdi makyajını yap.
Saçı gelirse fondöten, pamuk. Aa! Şunlardan başlıyorduk. Tanıttım ya, niye bakıyorsun?
Yine de bakalım. Belki bize göstermediğim bir şeyler var.
Hepsini tek tek gösterdim.
Çok sıkma Buğlem.
Tamam.
Çok sıkma.
Zaten bu kadar. Gözaltı.
Oo, o kadar çok sıkmışsın ki. Gördün değil mi?
Bir şey olmaz.
Bununla yapmıyor musun?
Bu fondöten için.
Bu ne ki?
Bunlar krem.
Sürdüğün ne? Allah'ım.
Nemlendirici.
Evet.
Kirpiklere de sür.
Kız kirpiklerine sürmeseydin bari.
Niye?
<laughs> İyi tamam, hadi sür sür. Çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ya bebeği çöp yapacağız ya da bebeği kraliçe yapacağız.
Bitti bu kadar. Kraliçe.
Göreceğiz.
Ben kızımı kraliçe yaparım. Nasıl yapacağız? Ah, şu kirpiğe sürmeyorduk.
Hii, ne yaptın üstüne sürdün elini?
Temizleyeceğim. Anne zaten kirli zaten. Çıkalım. Ah, gözüne gidiyor.
Kızım rahatlayacaksın şimdi.
Rahat değil mi ki? Kızın rahat değil mi ki?
Değil. Kızım kaç gündür rahatsız.
Evet. Biraz hızlı yap Buğlem. Böyle yavaş yavaş makyaj yaparsan hiçbir yere çıkamazsın. Akşam olur. Sıradaki ne?
Hı? Pırıl pırıl. Fondöten. Anne açamadım, açamadım. Açamadım, açamadım.
Ah.
Yeni model anne.
Tamam Buğlem, yeterli annem bence.
Şöyle.
Onu da bence elindeki süngerle yap. Sen makyaj yapmayı bilmiyorsun Buğlem. Hadi. Evet, çok az kaldı.
Çok mu az?
Evet, çok az kaldı. Buğlem'in makyajı bitmek üzere değil mi Buğlem?
Çok az.
Az kalmadı mı Buğlem? Konuşarak yapsana, anlatsana bize.
Aa, tamam.
Bebeğin yüzüne bakın.
Şimdi
Efsane oldu. Efsane.
kötü mü diyorsunuz arkadaşlar? Kötüyse
Yorum yapın arkadaşlar. Kötüyse.
güzelse abone.
Güzelse yine yorum yapın. <laughs>
Abone! Güzelse abone.
Siz güzelse yine yorum yapın. Evet. Çok güzel oldu. Böyle muhteşem bir makyaj oldu şu anda. Kız gözlerini açtığında inanamayacak. İnan ki Buğlem. Bence.
Aynaya bakması lazım.
Önce bir gözünü açsın.
Bakınca
Sonra bir aynaya baksın. Nasıl makyaj olduğunu görsün.
yaptıklarımı buraya bırakıyorum.
Senin bebeklerin.
Sonra ruj.
Evet, en önemli yer. Ruj.
Ben kaydırmıyorum.
Arkadaşlar ruj.
Çok önemli.
Galiba ruj güzel oldu.
Yap anneciğim. Aa, ablacığım. Yap. Ablacığım.
Evet, ruj da bitti galiba. Bakayım.
Ruj bitmedi.
Bitmiş. Çok güzel oldu. <laughs>
Gerçek oldu mu?
Oldu. Güzel oldu. Son olarak neyimiz kaldı? Hadi kirpiklerini mi yapacaksın?
Nereye yaptım ben?
Evet.
Kirpikler en önemli yer.
Kirpiklerini de yap bakalım.
Olmuyor.
Böyle biraz kaldır ki kirpikleri böyle durur anca. Evet hadi. Bunun kirpiklerini yapamazsın Buğlem.
Yapamam ama şunları yapacağım. Yat. Kalk. Kalk. Ablacığım.
<laughs> Tamam. Bu tarafa da yapalım.
Aa, çıra
Galiba ağlıyor mu ne? Ya bak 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 bak.
ağlamıyor.
Bana kötü makyaj yaptın diye ağlıyor Buğlem.
Kötü makyaj yapmadım.
Bitti mi Buğlem?
Son olarak ne kaldı? En son ne kaldı Buğlem?
Geliyor.
Oo, parfüm. Evet, parfümü de sıkıyoruz.
Yanlışlıkla yüzüne sıktım. Gözün acıdı mı ablacığım?
Bitti mi? Bitti mi anneciğim?
Bitti. Görüşürüz.